Şanlıurfa'da Ramazan davulcusu vatandaşları zamanında sahura kaldırabilmek için aracının bagajında davul çalarak vatandaşları sahura kaldırdı. Şanlıurfa'da sahur saatine yakın hazırlık yapan Akçakale ilçesindeki davulcular aracın bagajında ve bazıları ise yaya olarak ilçenin cadde ve sokaklarını gezip davul çalarak vatandaşları sahura kaldırıyor. Ramazan davulcuları Akçakale sokaklarını adım adım gezerek oruç tutmak isteyen vatandaş gece sıfır bir otuz sıralarında mesaiye başlayan davulcular saat sıfır iki otuza kadar davul çaldı. Küçük mahallelerde davulcular yaya olarak gezerken bazı büyük mahallelerde otomobil bagajında ve kamyonet kasasında davul çalanlar dikkat çekti.